Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Arkadaşlar, Hay Day bende eskiden vardı. Annemle babamla oynuyordum. Ama daha sonra vallahi neredeyse sildim oyunu. Evimiz genişledi. Çok güzel. Ne istiyor merak ediyorum. Ulusal fasulye istiyor. Uşağım, neredesin? Oğlum böyle değil ya bu. Yani arkadaşlar, şimdi de çok bir şey yapılacak. Ama ben yine de bir şeyler yapıyorum. Artık ne yapıyorsam. Burada 9 elmasım varmış. Bayağı bir elmas biriktirmem gerek. Arkadaşlar, bu arada Hay Day ile alakalı bir konu bildiğiniz varsa yorumlara yazın. Yani ben çok da bilmiyorum. Eskiden bayağı biliyordum, unutmuştum ama böyle taktikler yazarsanız çok sevinirim. Bir de Hay Day serisinin devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip ve abone olun. Arkadaşlar, bu arada benim kanalım kapanmıştı ya, hani şu başka bir tane kanal açmıştım. İşte o kanaldan şu an video yüklüyorum. Çünkü benim bu telefonda şimdi benim telefonum da işte bu telefonda bayağı oyun vardı. Bayağı kasıyordu telefon. Hiçbir şeye giriş yapmıyordu. Ondan dolayı telefonu sıfırladık. Virüs de geçti. Artık reklam reklam falan gelmiyor bu telefonda. Hani geçen kanaldan izleyenler bilir. Daha benim telefonda virüs vardı. O artık yok. Yani bitti artık o. Ah. İlk büyüyen buğdayımız oldu. Bonus da kazandık. Arkadaşlar, bu arada yorumlara Hay Day oynuyor musunuz? Hay Day oynuyor musunuz? Oynamıyor musunuz? Bunu yazın. Bu şimdi çok da bir şey değil yani. Ben altı testi süt topla. He, arkadaşlar, bir de yoruma ben bugün profil fotoğrafımı değiştireceğim.
Profil fotoğrafını benim profil fotoğrafım yaparlar. Ya bu profil fotoğrafı değil, benim yapacağım yeni profil fotoğrafı. Onu yapanlar benim fanım sayılıyor. Yani daha doğrusu fanım. Ya şimdi çok da uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Bu benim ilk Hay Day serim. Yani çok da yapılacak bir şey yok aslında ama hala hayırlısı bakalım. Ya ben şunları takip etmeyi çok seviyorum. Bak şöyle şey yapıyorlar ya, zıplıyor. Arkadaşlar burada Hay Day'den de ID'ye bağlanacağım. Sonra siz de bana arkadaşlık isteği gönderirsiniz. Hatta istersen şu an bağlanayım. Bana arkadaşlık gönderebilirsiniz. Bakın burada etiketim yazıyor. Bu etikette yazıp da ben şurada istek bekleyeceğim. İstekle beni ekleyebilirsiniz. Yani şu an tek arkadaşım aha da bu Greg. Ya bakın. Evet. Arkadaşlar bak bir şey göstereceğim. Bakın. Bak. Bak bak bak. Bakın. İçinde daha da küçülen şeyler çıkıyor. Şimdi 7 dakikalık bir video olsun istiyorum. Ama bakalım kaç saniyelik olacak. Kaç dakika. Lan bunu kesmiyorum. Mbappe, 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 Mbappe. Arkadaşlar bu arada bana yardım destek gönderebilirsiniz. Ben şu an yardım istiyorum. Ya ben burada şeyimde arkadaşımın bir dakika şey yapabiliriz değil mi yardım? Direkt. Yardım isteyeceğim. Hepsini almışım ya. Oha. Buğday, mısır, günlük teklif, şeker kamışı, yumurta, şeker kamışı, yumurta, şeker kamışı, buğday, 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 buğday.
Neyse. Ya şimdi çok da uzun bir video olmasın. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Yarın eğer bu şimdi 15 beğeni bekliyorum. 15 beğeni gelirse eğer bu serinin yarın devamı geliyor. Yani yarın okuldan çıktığım gibi yayınlarım belki. Okuldan geldiğim gibi eve video çekmeye başlarım. Yarın okullar başlıyor. Herkese iyi dersler. İş de başlıyor. Büyükler izliyorsa eğer beni, onlar da hayırlı işler. Neyse ben şimdilik kapatıyorum. İyi günler dilerim ve bay bay.